Merhaba güzel insanlar. En güzel günler sizlerin olsun. Bugün eğitimci, şair ve yazar Ahmet Kaytancı'nın on sekiz Mart iki bin on yedi tarihli bir yazısını sizlere hatırlatmak istiyoruz. Bundan altı yıl önce Ahmet Kaytancı Bir Nefeslik Hayat yazısında şunları yazdı. Acaba Sayın Kaytancı haksız mı çıktı? Birlikte okuyoruz. Bir nefeslik hayat. Lokman Hekim devrinin en iyi hekimidir. Her derde derman bulduğu söylenir. Ünü çok yaygındır. Bir ailenin biricik bir oğlu vardır. Çocuk kendisini bala vermiştir. Baldan başka bir şey yememektedir. Aile, önceleri çocuğun bal yemesinden rahatsız olmaz. Zaman geçtikçe aşırıya giden, çocuklarına bal yetiştiremeyen aile, çareyi Lokman Hekim'e gitmekte bulur. Çalarlar Lokman Hekim'in kapısını. Hekim efendi, bizim çocuk sürekli bal yiyor. Baldan başka bir şey yemiyor. Derdimize bir çare derler. Lokman Hekim çocuğa şöyle bir bakar. Siz gidin şimdi, kırk gün sonra gelin, der. Aile, çaresiz evine gider. Gün sayarlar. kırk gün dolunca da doğru Lokman Hekim'in kapısını çalarlar. Lokman Hekim çocuğu karşısına alır. Bak evladım, bu kadar bal yemek sağlığa zararlıdır. Bundan sonra bal yeme, der. Çocuk, olur, hekim amca, bir daha bal yemem, der. Aile çıkar gider. Çocuk da bal yemeyi bırakır. Aradan bir süre geçtikten sonra çocuğun bal yemediğini gören aile bir sinirle Lokman Hekim'in yanına gelirler. Ya hekim efendi, biz bu çocuğu sana önce getirdik. Bizi kırk gün sonra gelin diye yolladın. kırk gün sonra geri geldik. Çocuğa bir şey uygulamadan sadece bak evladım, bu kadar bal yemek sağlığa zararlıdır. Bundan sonra bal yeme dedin. Çocuk da bal yemeyi bıraktı. Bu lafı neden önce söylemedin de bizi kırk gün daha beklettin diye sitemde bulunurlar. Lokman Hekim der ki, sizin bana geldiğiniz gün ben bal yemiştim. Ben bal yerken çocuğa kalkıp da sen bal yeme dersen ona tesir etmezdi. Sizden sonra ben bal yemeyi bıraktım. Balın bütün kalıntılarını kırk günde vücudumdan attım. Ben çocuğa benim yapmadığım bir şeyi söyledim. Ondan dolayı sözüm tesir etti. Benim söylediğimin tesir etmesi için benim onu yapmamam lazımdı, der. Durup dururken bu hikaye şimdi nereden aklıma geldi? Biliyorsunuz bir süredir ülkemizde başkanlık sistemi tartışılıyor. Herkes aklının erdiği şekliyle fikir beyan ediyor. Herkes gibi ben de bir vatandaşım, aklımın erdiğini dile getiriyorum. Düşüncelerimi uygun ortamlarda paylaşıyorum. Ne bir partinin üyesiyim, ne de bir cemaate bağlılığım var. Sadece bir ferdim. Herkes gibi benim de eğrilerim, doğrularım var. Fikrimi kimseye de zorla kabul ettirecek elimde bir güç yok. Ne bir makamdayım, ne de bir işin patronuyum. Yiyecek bir lokma ekmeği de kısmetse yerim. Kısmet değilse o da nasip olmaz. Kadere de inanan bir kişiyim. Ne yazmışsa Yaradan o gelir başa diyenlerdenim. Bir süredir aralarında çok değer verdiğim arkadaşlarım olmak üzere bazı insanlar benim fikir beyan etmemden rahatsız oluyorlar. Herkesin düşüncesine saygılıyım. Uyarılara da değer veririm. Ancak uyaran arkadaşların bir kısmının sosyal medyadaki sayfalarını inceledim. Hemen hemen hepsi de başkanlık sistemiyle ilgili fikir bildiren kişilerdi. Ama tek bir ortak noktaları vardı. Hepsi de benden farklı düşünüyorlardı. Lokman Hekim'in ifadesiyle hepsi de bal yemişlerdi. Şimdi bu durum karşısında ben ne yapmalıyım? Onları kırmak da istemiyorum. Çünkü benden farklı düşünseler de ben onları seviyorum. İnsan benden farklı düşündü diye dostlarından vaz mı geçmeli? Yok, geçmemeli. Ben de geçmiyorum. Onların uyarılarını gayet soğukkanlı olarak dinliyorum. Dostlarımın uyarılarına dikkat ederim. Ama uyarırken kendileri yapıyorsa reçetem Lokman Hekim'in reçetesi gibidir. Lokman Hekim'e uyarım. Her insanın bir yetişme tarzı vardır. Ben böyle yetiştim. otuz altı yıl eğitim camiasında çalıştım. Binlerce öğrencim oldu. Onlara her fırsatta bu ülke fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür insanların omuzlarında yükselecektir, dedim. Okullarda gazeteler, dergiler çıkarttım. Her çıkarttığım gazete veya dergiye ben bu sözü yazdım. Şimdi kendimle nasıl çelişirim ki? Kendime hayat felsefesi olarak da kendi kendimle çelişmemeyi seçtim. İnsanların başkasıyla çelişmesi çok önemli değildir. Gelir geçer. Ama insan bir defa kendisiyle çelişkiye düşerse onun inandırıcılığı kalmaz. Ne kadar güçlü olursa olsun, sözü ne kadar geçerli olursa olsun, kendisiyle çelişkiye düşen insanların akıbetleri berbat olur. Şu üç günlük dünyada hangimizin garantisi vardır? Belki şimdi şu satırları yazarken son nefesi almış olacağız. Bari hiç değilse onurlu olarak son nefesi alalım. Belki vermeye fırsat bile bulamayız. Hayat bir nefesliktir dostlar. Kimseyi kırma, üzme niyetinde değilim. Sadece hür irademin peşindeyim. Başkanlık sistemi denen sistemi benim aklım almıyor. Ülkem için de faydalı görmüyorum. Onun için de hayır diyorum. Hayır da hayır vardır. Son nefesimiz de hayırlı olsun. Bari çocuklarımız bize kendisiyle çelişen adam demesinler. Ahmet Kaytancı. Evet, güzel insanlar, eğitimci, şair ve yazar Ahmet Kaytancı bu satırları altı yıl önce yazdı. Aradan zaman geçti. Türkiye bu zaman zarfında başkanlık sistemiyle yönetildi. Lokman Hekim tabiriyle bal yiyenler de oldu. Balsız kalanlar da. on dört Mayıs günü sistem tekrar oylanacaktır. Hep birlikte sonuçları göreceğiz. Birkaç yerden ballı maaş alanlar, hak etmediği halde makamlara kurulanlar, servetine servet katanlar, elbette sisteme devam diyeceklerdir. Ya diğerleri? Mayıslarda buluşmak üzere, en güzel günler sizlerin olsun.